Evet değerli izleyenler, teknik olarak kısa bir kesinti yaşadık. Kusura bakmayınız. Teknik olarak kısa bir... Evet. Ortalan mücadelesi faul yapıldı. Serbest vuruş kullanacak Linyitspor. Linyitspor 75. dakikada penaltıdan İbrahim Zeytin'le yararlanamadı. Önemli bir gol fırsatı yakalamıştı Linyitspor maça ortak olmak adına. Ama önümüzde daha dakikalar var. 83. dakikanın içerisindeyiz. Umarız önce maça ortak olmak, beraberlik sayısı. Penaltı ile ilgili şöyle bir enstantaneyi de gözlemlediğim enstantaneyi sizlerle paylaşayım. Hakan Akman kullanmak için geldi Linyitspor'un santraforu. İbrahim ben atacağım dedi. Tabii ki İbrahim Zeytin Linyitspor adına hem önemli bir oyuncu hem de ayak kalitesi çok yüksek bir oyuncu. Ama işte kimler kimler penaltı... O İbrahim Zeytin vurdu, şimdi olmadı. Kimler kimler penaltı kaçırıyor. Futbolda ne isimler, ne yıldızlar, ne kaliteler. Kaçtı penaltı. O an geride kaldı. Dakika 83. Şunu da belirteyim yine penaltı pozisyonunda. Yani kaleci Uğur da gerçekten iyi çıkardı topu. Hem köşeyi tespit etti hem de tek eliyle iyi bir plonjon yaptı. Onun da hakkını teslim etmek gerekir.
20 numara Selim Büyükkılıç.
Tüm liglerde değişmez bir kaide var. Hatta Linyitspor'umuzun efsane teknik adamı Mustafa Reşit Akçay'ın bir sözüdür. İlk geldiği sene bu işin besmelesi şudur demişti Mustafa Reşit Akçay. Kendi sahamızın horozu olacağız ve nitekim de o senelerde Linyitspor kendi sahasının horozu olmuştu. Sonra deplasmanlara bakacağız demişti. Orada da tabii ki horozlanacağız ama önce kendi sahamızın horozu olacağız demişti. Kıymetli, değerli efsane hocamız Mustafa Reşit Akçay. Linyitspor'un iç sahada puan serileri yakalaması lazım.
Ya bugün geçtiğimiz haftalara nazaran kötü bir oyun mu vardı ortada? Hayır, kötü bir oyun vardı diyemeyiz elbette. Ama maalesef ki takımımız hem duran toplarda, oyuncu paylaşımında hem de pozisyon verme noktasında bir gelişim kat etmeli mutlaka. Şampiyonluğu istiyorsak, 3. ligi hedefliyorsak. Bu lig daha çok uzun bir maraton. Hatırlarsınız bundan 4 yıl evvel 8 puandan 9 puandan gerilerden gelerekten grup şampiyonu olmuş, playoff'a gitmiş bir takımımız vardı. Her şey olur ama önce bizim iyi olmamız lazım. Sonra diğer hesaplara bakmamız lazım. Dakika 85 Ada Stadyumunda Linyitspor 1, Kazanspor 2. 76'da İbrahim Zeytin'in ayağından bir penaltı fırsatından yararlanamadı ev sahibi TKİ Tavşanlı Spor. Enes Çiçek uzun pas, Uğur yaptı koşusunu, kalmadı önünde Uğur'un. Hani can alıcı bir toptu. Tam da doğru oyuncuya gitmişti Mehmet Meşe. Baskı sonuç vermedi. Efecan. Osman Talha gösterdi kendini. Osman Talha topun kontrolünü sağladı. Baktı içeriye. Gökhan'ın olduğu noktaya Furkan, Enes, İbrahim Zeytin yerden pası. Emirhan. Hakan Emirhan paslaşması. Emirhan yine Uğur gösterdi kendini. Güzel bir pas. Uğur girebilir mi araya? İki oyuncu, kaleci de çıktı. Savuşturdu. Timing iyi. Sezdi pozisyonu. Kaleci Uğur'dan yine başarılı bir zamanlama. Savuşturulan bir atak. Kahraman Kazan adına. Sağdan geliyor Kahraman Kazan. Yeldar. Yeldar da yine sonradan girerek bu hafta yedek önemli katkılarda bulunmuş bir isim. Kahraman Kazan takımında. O da yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika önce oyuna dahil oldu. Artun topun başında. Tek kişilik bir baraj. Dakika 87. Hani bu tarz pozisyonların, oyunun penaltı pozisyonunu kastederek anlatıyorum. Hani kaçırılan penaltıların takımı demoralize ederekten oyun ritmini bozduğu gerçeğini de yadsıyamayız.
Sıklıkla rastlanan bir durum. Hani tam Linyitspor ritmini yakalayıp tempoyu bulmuştu. Hani o kaçan penaltıdan sonra bir demoralize oldu takım. Ama maça tutunması gerekiyor. Alınan her puan çok değerli burada. Daha çokça maç var. İbrahim Zeytin geçti rakibini. İbrahim, İbrahim, İbrahim gidiyor. İbrahim bıraktı pasını. Emirhan, yine İbrahim alabilir mi önüne? Son anda bir hamle geldi. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Linyitspor. İyi geldik. Köşe vuruşu kazandık şimdi. Ceza sahasının içerisi kalabalık. Enes de gitti oraya. İçeriye gönderilen top. Emirhan, Hakan kontrol etti. Bıraktı. Bir içeriye ortada mı? Gelmedi. Uğur Durmuş. Uğur aldı rakibini karşısına. Seyfettin geriye. Kaptan Mehmet. Melikcan. Vurur mu Melikcan? Baktı kaleye. Yaptı. Enfes bir gol. Vurur mu dedim. Daha önce çok vurdu. Melikcan. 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 Melikcan vurdu. Top bir şahin gibi süzüldü. Ağlarla buluştu. İşte Linyitspor. Pes etmiyor. Penaltı kaçıyor. Pes etmiyor. Melikcan Şahin. Aslanım benim. Aslanım benim. İşte Melikcan. İşte Linyitspor. Kendi sahamızın horozu olacağız demiştik. Burası bizim mabedimiz. Tavşanlı Stadyumu. Yok öyle elini kolunu sallaya sallaya sahanın içinde yata yata puan almak. Yok öyle 3 puan. Uzatmalar var. Bakalım neler olacak. Haydi Linyitspor. Haydi Linyitspor. Niye olmasın? Bu oyunun karşılığı, bu inancın karşılığı 3 puan olmalı. Öylesine güzel vurdu ki Melikcan. Top bir şahin gibi süzüldü. Uğur çaresiz kaldı. 11 metreden penaltıyı çıkaran Uğur 30 metrede çaresiz kaldı Melikcan'ın vuruşunda. Bravo Melikcan, tebrikler Melikcan. Çok uzak olmasına rağmen vurur mu dedim. Çünkü tanıyorum Melikcan'ı. Vurdu, hem de çok güzel oldu. Gol oldu, 2-2 oldu, 3-2 olsun. Melikcan sağ pası, Linyitspor geliyor sondan. Seyfettin vurdu, karşıladılar. Dalga dalga geliyor Linyitspor. Yine yatan bir oyuncu kahraman kazandı. Yat yat kazan. Futbolda öyle bir şey yok.
Bir taraftan da uzatma dakikalarını ne kadar gösterecek hakem? 7 dakikalık uzatma var. 90 artı 1'deyiz.
Haydi 12 numara. Haydi 12 numara. Haydi Tavşanlı. Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı, siyah sesleri inletiyor Ada Stadyumunu.
En büyük. Bravo 12 numara.
Takım mücadele etsin. Takım geleceğe dair ışık versin. Bu taraftar inletir bu stadyumu. Burada kolay maç vermez. Şimdi hedef galibiyet. Uzatmalarda niye olmasın? Haydi Linyitspor. Uğur Durmuş şimdi bir köşe vuruşunu kullanacak. Seyfettin kenara geldi. Sakatlığı da vardı sanırım. Oyuna Süleyman Çelik dahil oldu. İçerisi kalabalık. Alper Enes Kahraman. Haydi çocuklar, olmadı. Şimdi uzun gönderilen bir top. İbrahim Zeytin depar attı. Aldı topu en geriye kalecisi Nedim'e. Nedim. Yerden pas. Haydi Zeytin, haydi İbrahim. Kaçırdığım penaltı değil. Penaltılar feda olsun. Çok katkın var bu takıma. 3 olsun ama 3 olsun. İyi gelmedi pas. Bir ayağına gelse pozisyonla, gol pozisyonuyla burun buruna kalacaktı İbrahim Zeytin. Bugün mağlubiyeti asla hak etmedi Linyitspor. Evet, eksiklerimiz var. Eksikler var. Sezonun başındayız. 7. haftadayız. 7. maçımızı oynuyoruz. Şimdi sağdan geliyor Kazan takımı. Daha dikkatli olmamız gerekiyor bu dakikalarda, bu anlarda. Şimdi Süleyman aldı topu. Süleyman Çelik. Süleyman. Melikcan arkasında kaldı. Top Linyitspor'da. Emirhan. Emirhan baktı arkadaşlarına. Yerden pası. Süleyman. İbrahim Zeytin. Süleyman. Haydi Linyitspor. Geldi Süleyman. İçeride Hakan. Yapma oğlum, yapma Süleyman. İyi orta. İyi orta. Tut topu, gir içeriye gerekirse olsun. Ne diyelim? Birazcık daha dakikamız var. Kaçan penaltı var. Teslim olmayan Linyitspor.
Hak edilen son dakikalardaki mücadele ve gayret. 3 puan olmalıydı. Niye olmasın? Bir ya da iki atak daha yapabiliriz. Etkili olabiliriz. Yerde kalan bir oyuncumuz var. Atak devam ediyor. Enes Çiçek. Uğur solda. Enes gördü Uğur'u. Uğur'un sevdiği toplar. Uğur girdi içeri. Yaptı ortasını. Ve önünde kaldı. Hakan vuramadı. Önemli bir gol fırsatını maalesef değerlendiremiyoruz. Önünde kalmadı Hakan'ın. Kalksa zaten top ağlarda olacak. Efecan. Uğur çok iyi geldi, söktü topu. Emirhan, İbrahim Zeytin, Süleyman var yanında. Emirhan, İbrahim Zeytin koşusunu gösterdi. Şimdi atarsa İbrahim Zeytin'e. İbrahim önünde kalsın. Geçti rakibini, bir müdahale, köşe vuruşu olması gerekiyor. Out'u gösterdi hakem. Nasıl out bilemedim. Müdahale geldi benim gördüğüm. Kazan bugün beraberliğe razı açıkçası. Tavşan çıktı. İkinci yarının ilk 10 dakikasında üstünlüğü yakaladı.
Kazanspor 5 numara Efecan Görevi.
Süreye oynadı konuk takım. O dakikadan sonraki maçın büyük bir bölümünde
Ve 28 numara Ahmetcan Arık.
bir penaltı kaçırdı 76'da İbrahim Zeytin'le Linyitspor. Futbolda bunlar var. Tabii ki kaçan penaltılarda net gol fırsatları da olacak. Aynı İbrahim Zeytin Linyitspor'a hem bu sene başında hem de geçtiğimiz senelerde nice maçları aldı, kazandırdı. Ve bu maçta henüz bitmedi. Son bir fırsatımız var. Son bir atak fırsatımız var. Hala ümitliyim her nedense. Niye olmasın diyorum. Uzun bir pas. Süleyman. Önce kontrol Süleyman. Geldi İbrahim Zeytin yardımına. Şimdi İbrahim Zeytin. Zeytin baktı içeriye. İbrahim. İbrahim sürdü. İbrahim şimdi sol tarafa ulaştırma düşüncesi başarılı değil. Alper Enes bastı. Offside olması gerekiyor pozisyon. Çok önde hem de.
Taç atışını kalecimiz Nedim kullandı. Çok istiyoruz galibiyeti. Çok istiyoruz. Çok istiyoruz. Olsun, niye olmasın? Daha maç bitmedi. Maalesef hata geldi. Maalesef hata geldi. Bu dakikalarda artık bir kaza olmasın takımımız adına. Geriye dönün çocuklar. Uğur bastı oradan. İçeriye gönderen ters bir top. Aman Allah'tan. Şansın yanımızda olduğu an 90 artı 7'nin son anlarında. Ozan, Yeldar içeriye gönderdi. Yine yani hani maça geri döndük ama çok da şanslı olduğumuz söylenemez açıkçası. Kaçan bir penaltı, az önceki pozisyon, uzaklaştırmak istediğimiz top kendi oyuncumuza çarpıyor. Köşe vuruşu oluyor konuk takım lehine. Olsun, lig daha uzun. Takım böyle mücadele etsin, kimlik ortaya koysun, karakter ortaya koysun. Linyitspor taraftarı yalnız bırakmayacaktır. Önce bu maç bitsin. Süleyman alsın bir önüne, alamadı. Hemen başlayın, hemen hemen hemen. Süleyman vurdurmuş. En solda Hakan var. Kötü bir pas. Kötü bir pas. Sanırım artık Uğur'dan çıktığında top, hakem de saatine baktı. Müsabakanın son düdüğünü çalacak gibi duruyor. Çok istedik, çok arzuladık bugün. Ama o istediğimiz, arzuladığımız galibiyeti henüz ele geçiremedik. Kayarak bir müdahale. Dikkatli olun artık. Kaza olmasın. Bu dakikada, bu dakikalarda iki oyuncu birbirine çarpıştı. Top Linyitspor'da kaldı. Melikcan uzun gönderdi. Göğüsledi hakem. Bir el itirazı gelmişti. Şimdi içeriye bir orta. Kafayla karşıladı Ayberk. Nedim aldı son anda. Şimdi uzun gönderdi degajını. Hakan'ın olduğu noktaya gelir mi? Bir sekse top sekmedi. Uğur Durmuş. Uğur. Son bir fırsat. Haydi Linyitspor. Haydi Linyitspor. Haydi Uğur. İyi kullanalım bu fırsatı. Uğur aldı rakibini karşısına. Yerden pası. Hakan çekti. Hakan yerde. Devam dedi hakem. Hani penaltı mı derseniz Hakan kalamadı ayakta. O pozisyonda son bir fırsatta yakaladık. Penaltı kararı da vardı. Daha erken oyuna ortak olsak bugün belki galibiyeti konuşuyor olacaktık. Olsun, geride kaldı. Futbolda dün yok, bugün var, yarın var. Takımımız yarınlar için umut verdi. Mücadelesi ve kimliği, oyun kimliği ışık verdi. İlerleyen maçlar açısından Linyitspor'un. Biraz da buradan bakmak lazım. Çünkü çokça uzun bir maraton var. Daha 8. haftadayız. Bir bayımızı biz geçtik. Örneğin lider Kahramankazan'ın bizden bir maç fazla oynamışlığı var.
Lider Kahramankazan 15 yaptı. Linyitspor 10'da kaldı. Hiç sorun değil. Evet değerli izleyenlerimiz, gerçekten çok heyecanlı bir müsabakaya sahne oldu. Bugün TKİ Tavşanlı Linyitspor Kahramankazan müsabakası. Önce 11. dakikada İbrahim Zeytin'in asisti, Mustafa Çalışkan'ın ile Linyitspor 1-0 öne geçti. Soyunma odasına da Linyitspor bu üstünlükle girdi. İkinci yarı önce 48'de Ali İbrahim, <coughs> sonra ise dakika 53'te, yani ikinci yarının ilk 10 dakikası içerisinde diyelim buna. Dakika 53'te Osman Talha'nın golüyle 2-1 üstün duruma geçti konuk Kahramankazan. Sonraki dakikalarda bu skoru korumak adına gerçekten maçı çok soğuttu Kahramankazan takımı. Kah sakatlıklarda uzun süre yatarak, kah değişikliklerde geç çıkarak Linyitspor 70. dakikadan itibaren oyunun hakimiyetini eline aldı. Ciddi bir baskı oluşturdu. Penaltı kazandı 76'da. İbrahim Zeytin iyi vurdu belki ama kaleci de iyi çıkardı. Bu gol fırsatından, bu beraberlik fırsatından yararlanamadık. Linyitspor pes etmedi, pes etmedi ve gol dakikası 88'de sahneye çıkan Melikcan oldu. Öylesine bir vurdu ki Melikcan vurdu, Şahin gibi süzüldü ve Linyitspor'un beraberlik sayısı Melikcan Şahin olarak kayıtlar arasındaki yerini aldı. Değerli izleyenlerimiz, futbol adrenalin, futbol heyecan. Aşklar kavuşunca biter, sevdalar ise mezarda biter diyoruz. Futbol sevdamız, Tavşanlı sevdamız, Linyitspor sevdamız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, umutla kalın efendim.